Şu anda ölüm orucunda bulunan Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım ölüm orucunda. Bizler hapishanede yaşanan tecrit ve izolasyon yetmemiş gibi hukuksuzca insanlara verilen cezaların verildiği için ve onlar da bu cezaların kalkması için ölüm orucundalar. Şu da gerçek ve bizler TAYAD daireleri olarak verilen cezaların hukuksuz ve adaletsizliği olduğu için onların taleplerinin kabul edilmesi ve onların talepleri TAYAD dairelerinin talepleridir. Ve şunu söylüyoruz. Bizler her zaman için evlatlarımızın yanında olduk ve olmaya da devam edeceğiz. Ve ne pahasına olursa olsun onların hukuksuzca verilen cezaların kaldırılması için elimizden gelen her türlü haksızlığa karşı mücadelemizi sonsuzluğa kadar sürdüreceğimizi ifade ediyoruz.
Biz de Grup Yorum olarak 10 günlük destek açlık grevindeyiz. Ölüm orucunda olan Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım için açlık grevindeyiz. Çünkü onların talepleri bizim isteklerimizden, bizim taleplerimizden farklı değil. Onların talepleri bizim taleplerimizdir diyoruz. Bizden bağımsız değil direnişleri. Ve biz bu direnişin parçasıyız. Onlar hepimiz için direniyor. Halkın üzerindeki baskının son bulması, yaşanan adaletsizliklerin son bulması, kendi yaşadıkları haksız hukuksuzca verilen cezaların son bulması için aç ölüm orucundalar. Ve biz Grup Yorum olarak nerede bir haksızlık varsa, nerede bir adaletsizlik varsa oradayız diyoruz. Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım'ın yanındayız diyoruz ve açlık grevimizin 5. günündeyiz.